Arkadaşlar merhaba.
Ben
altı aydan beri çalıştığımız bu süre içerisinde bağlama kursumuzda e, sizlerden gördüğüm destekle, sizden aldığım güvenle, sizden aldığım enerji ve yapma isteği, bir şeyleri başar, başarma isteğini gözlerinizde görerek sizlere katıldım. Katıldığım süre içerisinde bir öğretmeniniz olarak sizlere çok şeyi e, içimden gelerek, yüreğimden gelerek vermeye çalıştım. Sizler de gerçekten başlangıçtaki o yapamayız duygularınızı bir kenara koyup yapacağınıza inandınız benim gibi. Ben size inandım ama siz de bana inandınız. Ee, başta Kemalpaşa Halk Eğitimi bizlere bu olanağı ve imkanı sağladıkları için kendilerine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ee, Sayın Ekrem Bey'e, Karkuş Bey'e, gerek oradaki arkadaşlarımızın bizlere olan desteklerinde gerçekten halk eğitim bizlere çok yakın oldu. Ve onlara sonsuz şükranlarımızı, teşekkürlerimizi iletiyorum huzurlarınızda. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Bizleri kırmadılar. Bize bu imkanı sağlayarak arkadaşlarımızın başarılarına destek oldular. Ee, ben de sizle çalışmaktan büyük onur, büyük zevk duydum. Bunu istekle yaptım ve sizlerin başarısını gördükçe, başarılarınızı gördükçe heyecanlandım. Ve sonunda devam eden arkadaşlarımızın hepsinin çaldığını gördüm. Başardıklarını gördüm. Konserimizde de bunu gördük. Konserimizde çok başarılıydınız. Beni çok mutlu ettiniz. Ee, içinizdeki heyecan, içinizdeki titreyişleri gördüm. Ee, bir kat daha benim de yüreğim heyecanla doldu. Sizlerin o heyecanınızı paylaşarak. Çok mutlu oldum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkürler ediyorum. Engelsiz Yürekler'deki arkadaşlarıma, Erkan Bey'e ve idareci arkadaşlarıma e, ayrıca sonsuz yine teşekkürler ediyorum. Onların da çok büyük mali destekleriyle bizlere e, çalışmalarımıza yardımcı oldular. Şimdi e, bu arkadaşlarımıza e, diplomalarını burada huzurlarınızda vermek üzere e, şimdi diplomalarınızı alıp sunacağım. Diplomayı yalnız başlangıçta e, halk eğitimden aramızda bulunan Sedat Bey vermek üzere kendilerini buraya davet ediyorum. Sedat Bey.
Evet, Türkler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz şöyle dedim ya.
Evet, ilk diplomamızı vermek üzere Sedat Bey'e.
Hocamıza teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
O sizin değil yalnız galiba. Hangisi ilk sizin mi? Bilmiyorum.
Evet.
Hı hı.
Ya şarj bitiyor. Şarj bitiyor.
Allah aşkına.
Ee,
Neyse çabuk çabuk alalım.
Rüstem Bey de bizlere, Rüstem Şeker Bey de çok yardımcı oldu. Ve diğer arkadaşlarımız gibi kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Diplomasını vermek üzere hepimizin ablası Fatma Hanım'ı buraya davet ediyorum. Başarılar diliyorsun. Başarılar.
Başarılar diliyorum. Buyurun.
Gerçekten çok güzel amaçlarla buraya geldik. Çok güzel arkadaş ortamı oluştu. Gerçekten çok değerli bir hocamız var. Allah razı olsun. Çok güzel bir günler geçirdik gerçekten. E benim gibi Galas adamdan da bu kadar da yolu buldu, buraya kadar geldi. Gerçekten bizleri çektiği için çok teşekkür ederim. Bu kadar bu kadar dayandığı için, bizleri bugünlere getirdiği için ben gerçekten biraz özgürlüğünüze belge aldığımız için gerçekten mutluyuz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Evet, e, Savaş Aydınlı Bey'i buraya davet ediyorum ve diplomasını kendisine sunuyorum. E, bütün çalışmalarına, yoğun çalışmalarına rağmen koşarak, gelerek, kat, sevgiyle, istekle katıldığı için ben de istekle bu diplomayı kendisine veriyorum. Teşekkür ediyorum başarılarından dolayı. Evet, Murat Bey, Murat Bey'i buraya davet ediyorum. Medarı iftiharı sanatçılarımızdan bir arkadaşımız. Bağlamayı öğren, ben dedi bağlamayı öğreneceğim ve dedi sahneye çıkıp çalacağım dedi. Ve başlangıçta hatalarım vardı, onları düzelteceğim dedi. Ama inatla gerçekten söylüyorum. Hem notaları öğrenerek hem de o yanlışları düzeltip bağlama çaldığını gördüm. Beni de mutlu etti. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum.
Dönerse bir numara olur o zaman.
Evet, şimdi de e, bir yine kursiyerimiz ablamız var. Çok değerli bir ablamız. Onu da e, hiçbir çalışmayı eksiksiz olarak gelenlerden bir tanesi. Vallahi hiçbir zaman geç de kalmadı. Çayımızı da yaptı, koştu, etti, kursumuza devam etti ve onun diplomasını vermek üzere Rüstem Bey'i buraya davet ederken Fatma ablamızı buraya alıyoruz.
Valla bir iş yaşanacak arasında bağlamayı al, almadan. Diplomayı al, sonra tebrik ederim.
Vallahi çok güzeldi gerçekten. Ee, yine e, buradan bir kardeşimiz var. Hep gözüme bakarak olmuyor mu hocam deyip ama yaparak ama her seferinde de olmuyor mu yoksa diyerek ama yine de konserde çalıp bizi mutlu eden gerçekten Şehriban Kılıç Arslan kardeşimizi de buraya, Karaman Bey'i de hanımı da buraya davet ediyorum. Yok mu kendisi?
Onun yerine Gamze Hanım'a veriyorum.
Evet, ben geldim.
Onun yerine Gamze Hanım'a veriyorum diplomasını. Ee, başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Vekaleten aldığım için Şehriban abla rahatsız, onun yerine ben alıyorum. Yarın ileteceğim. Çok teşekkür ederim onun adına.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, e, Ümit Şahin Bey'i buraya bir alalım. Ay, çok affedersin Ümit Şahin Hanım.
Ee,
Ümit Şahin Bey nereden geldi ya? Çok affedersin. Kafam karıştı bir anda.
şaka şaka.
Gel, evet bekliyoruz. Ümit Hanım, Ümit Hanım buraya alıyoruz.
Geç geç Ümit Hanım.
Hocam.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hep Ümit Ümit diyorum ya. Bu sefer Ümit'i bir anda kafama erkek olarak geçti. Nasıl ben anlamadım.
Beyefendi. Hocam, Ümit Hanım'a da şeri bana mı verecek?
İyiydi vallahi olsun.
Hocam çok teşekkür ederim. Ee, bizi katlandığın, o yıl, aylarca bizim kahrımızı çektiğin için çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Ben de, ben teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Sahne olalım, biraz da sahne olalım.
Evet. Yeter Bey'i buraya.
Ee,
Yeter Bey. Nerede Yeter Hanım? Siz görüyor musunuz kendisini? Her ne kadar beni pek sevmediyse de.
Sevmedim, belirtmem lazım böyle halk arasında.
Peki, evet. Ee, Yeter Hanım da gerçekten çok güzel mücadeleler verdi kendisiyle. Bu kadar yoğun ve stresin içerisinde, özel yaşamın içerisindeki zorluklara rağmen gerçekten bize katlanarak, isteyerek, severek, buraya geldiğinde mutlu olarak gözlerindeki o hep heyecanı, mutluluğu gördüm. Kendisine teşekkür ediyorum ve başarısından dolayı kendisini kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Her ne kadar arkadaşlarla birlikte ortamda bulunmak e, zor olsa da biz bu zorluğu başardık. Ha, hocamızı hiç sevmedim.
<laughs> Çok iyi.
Ama bugün sevdiğimi söyledim tekrardan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Ee, Orhan Bey, kendisini buraya bekliyoruz. Bunca işin arasında, vallahi bu kadar çalışmanın arasında her zaman geldin, kendine zaman ayırdın, bizlerle beraber oldun. Başarıların devamını diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz kendisini.
Hocam burada dernekte engelli kardeşlerimizle hep bir aile olduk biz. Ee, ben buna çok sevindim gerçekten de. Ee, bizlerin sana karşı bir hatası olduysa affola.
Yok hayır. Yok hayır, hiçbir hata olmaz.
Ee, dernekteki tüm arkadaşlarım adına sana tekrar teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler. Hikmet Kalıpçı'yı buraya davet ediyorum.
Onu, onu, onu veriyor, onu veriyor.
Ha, oğluna veriyorum. Peki. Başarıların devamını diliyorum. Sağ ol ya. Evet. Davut Zor. Davut Bey. Ah canım benim. Çok başarılı. Çok alkışlar mısınız? Çok başarılı. Evet. Vallahi sazı, sazı öttürür. Öttürür, ters çevirir. En çok özelliklerinden birisi ters çalar. Gerçekten müthiş bir şekilde başarılı ve kendisine bu diplomayı vererek hayatta da başarılar diliyorum. Nice mutlu zamanlara, güzel günlere. Evet. Burada altı ay geçen bir sürede aile olmanın, birbirimize destek olmanın, birbirimize güven duymanın, sevgi vermenin, sıcaklık, el uzatmanın güzelliklerini yaşadık. Ve ben de sizlerle beraber bir engelsiz yüreği oldum. Bir ayağım kırıldı, bir ayağım sağ, bileğim kırıldı. Buraya iki koltukta, koltuk değneğiyle geldim. Engel, engelli olmanı da, olmayı da yaşadım. Herkes engelli olabilir ve buna bir adaydır. Ve bu yüzden kimse ben engelsizim diye, diyemez.
Bu yüzden engellileri engelli gibi görmek değil, onları engellememek önemlidir. Ve bu yüzden de böyle gören insanlara yüreklerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Evet, halk eğitimine tekrar tekrar tebrik ederim. E, bütün çalışanlar çok yoğun çalışıyorlar. Onların emeklerine de ayrıca sonsuz teşekkürler ediyorum. Hepinize Gürsel Bey,
En son sanatçı.
az solist olarak kendisi en son çıkıyor. Her zaman böyle zaten. Hırşerli ya. Hırşerli benim zaten. Her şeyimiz ya. Evet, başarılarının devamını diliyorum Gürsel kardeşim.
Bir dakika Rüstem Bey.
Teşekkür ederim. Evet. Biz teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Emeklerinize sağlık.
Evet, ben teşekkür ederim. Arkadaşlar, ee, inşallah bu çalışmalarımızı ben sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmak istemiyorum. Her zaman yanınızda olacağım. Ama e, çok habersiz ve ani bir çalışmaya, çalışmaya başladık. E, bir dahaki çalışmamıza önceden haber vererek, gerçekten engelli arkadaşlarımızı buraya beraberliğe davet ederek, onların da gelip buradan faydalanabileceği ve umutlarını yarıda bırakmadan onlarla inşallah iyi çalışmalar yapacağımıza inanıyorum. Bu konuda destek vereceğinize inanıyorum. Hepinize ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.